Umut şu anda kendisini savunabilecek durumda olmadığı için e, bununla ilgili bir açıklama yapma zorunluluğumuz doğdu. E, şöyle ki biz e, Umut bir kere Nazar'ı kaçırmadı. Kaçırma eyleminin olabilmesi için e, annenin ve babanın velayeti dışında velayetin başka birinde olması gerekir. Velayetin farklı şekilde kullanılması gerekir. E, şu anda Nazar bebeği ilişkin Türkiye Cumhuriyeti Devleti sınırları içerisinde Türkiye mahkemeleri tarafından verilmiş herhangi bir velayet kararı yoktur. Fakat e, buna rağmen e, Umut'un Nazar'ı kaçırdığına ilişkin yapılan e, haberler bu nedenle de doğruluğu, e, doğruluğu bulunmamaktadır. Doğru haber değildir. Çünkü öncelikle şunun olması gerekiyor. Biz e, Rebecca ve Umut Almanya'dan Türkiye'ye yerleşme kastıyla geldiklerinde sadece ellerinde bulunan belgede Nazar bebeğin babasının adının Umut olduğu yazıyor. Nazar'ın Türk vatandaşlığını alabilmesi için Türkiye Devleti'nde tanıma davası açılması gerekiyor veya nüfus müdürlüklerinden tanıma işleminin yapılması gerekiyor. Bunun yapılabilmesi için de Rebecca'nın doğum yaptığı anda medeni durumunu gösteren resmi bir yazının elimizde olması gerekiyor. Rebecca Türk vatandaşı olmadığı için, Alman vatandaşı olduğu için bunu sadece konsolosluk aracılığıyla alabiliriz. Biz buna ilişkin olarak Rebecca'nın daha Türkiye'den ilk gitmeden, Türkiye'de bulunduğu anda dava açtık ve kendisine tebliğ ettik. Cumhuriyet Savcılığında olan dosyasında ki vekili tarafından da bu husus bilinmekte. Fakat Rebecca üç aile mahkemesinde olan tanıma davasında taraf teşkilini sağlamamak için Türkiye'den apar topar uzaklaşarak gitti. Meslektaşım tarafından da hakkımızda e, suçluyu kayırmaktan Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunulmuş olup aynı zamanda da üç aile mahkemesindeki davanın da taraf sıfatı yokluğu nedeniyle durdurulmasına karar verilmesini talep etmiştir. Şimdi buradaki bizim en önemli hususumuz Nazar bebeğin vatandaşlık alma hususu. Nazar Türk babanın çocuğu. Türk babadan doğan bir çocuk olduğu için zaten doğumla vatandaşlığı kazanmış oluyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde de bu tanımanın yapılabilmesi için Rebecca'nın da medeni durumunu gösteren bir evrak, resmi bir yazı elimizde olmadığı için mecburen buna ilişkin olarak aile mahkemesine dava açıldı. Fakat Rebecca Mustafakemalpaşa'da sokak sokak gezip çocuğumu arıyorum demek yerine aile mahkemesindeki dosyalara taraf olsa, tebligatları alsa, evet çocuğun babası Nazar, e, Nazar'ın babası Umut'tur dese mahkeme zaten tanımaya yapacak, velayeti görecek. Velayet davasında da uyuşturucu bağımlısı olan Rebecca mı, Umut mu, Nazar bebek için, Nazar bebeğin üstün yararı gereği Rebecca'nın mı himaye vekalet velayetinde kalması, babasının mı velayetinde kalması hususları değerlendirecek ve bir karar verecek.
Bu bu kadar basitken kamuoyunda farklı haberler yaratmak, Mustafakemalpaşa caddelerinde, sokaklarında ağlayarak gezmek hem insan onuruna yakışmaz hem de bu kadar e, insanları ya, yıpratmaya değmeyecek bir durum. Rebeka'nın e, bu kadar e, bir an önce Nazar'ı alıp gitmek istemesindeki sebep e, Almanya'nın e, iç yönetmeliği gereği bildiğimiz kadarıyla e, babasız çocuklara Almanya Devleti tarafından verilen bir nakdi yardım var. Bunun kesilmesini istemiyor, istemediği iddiası. E, yine bu bir iddia, dediğim gibi bunlara karar verecek olan mahkemelerimiz ve Rebeka Nazar bebeği Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden alıp götürdüğü anda Türk mahkemeleri tarafından bir karar verilemeyecek. Çünkü ne Nazar bebekten D N A örnekleri alınabilecek ne de Rebeka'ya taraf sıfatı sağlanamayacağı için, bir tebligat adresi olmadığı için, davalara taraf herhangi kimse olmadığı için taraf teşkili sağlanamadığından karar verilemeyecek. Ve Umut bir daha asla Nazar'ı göremeyecek.
Zu dem Kleinen, verstehst du? Alle drei Tage fährt sie dahin, Alter. Die ist doch nicht blöd, die Frau. Umut hat kein Geld, Mann. Und die will.
Birileri lütfen bilenler söylesin. Çünkü savcıdan artık emir var. Bebeği teslim edin emri var. Bebeği, bebeği annesine götürün emri var. Ya bu kadar mı şey yapıyorsunuz ya? Bizim savcımızın, bizim kanunumuzun dediğinin hiç mi ağırlığı yok sizin ya? Her şey... Gücüm kalmadı artık diyor. Bittim ben artık, yoruldum diyor. Dayanamıyorum diyor. Ki, benim adım Rebeka Zilava diyor. Nazar diyor otuz üç gün önce Mustafakemalpaşa'da diyor kayboldu. Kaçırıldı babaannesiyle babası tarafından. Ve biz şu an şeyden ev aramadan geliyoruz. Babaannenin evine bakıldı ve Nazar bulunamadı. Ve babaanne diyor ki ben nerede olduğunu bilmiyorum diyor. O öyle bir şansı yok çünkü babaanne bilmek zorunda. Çünkü Umut'un parası yok, bebeğe bakacak durumu yok. Ve bir yaşındaki bir bebeğe uyuşturucu bağımlısı bir babanın bakma şansı yok. Türkiye'de yaşamak istiyor e, ve bu Türkiye'de yaşamak istemiyor, bu Almanya'da yaşamak istiyor. Ailesinin yanında. Bu o gün e, bu tartışmalar olduktan sonra Nazar'ın pasaportu çalındı, e, evrakları çalındı. E, ama diyor ben diyor çocuğumu alıp ülkeme dönmek istiyorum diyor.